Evet e, değerli izleyiciler, şimdi Pertiz'in yayladayız. Niyetimiz kar getirmek, biraz yukarıda ama inşallah başaracağız. Üç kişi, biraderim Hüseyin, Emre abim şu anda çekim yapan Emre Mut. Engin'i buraya bıraktık nöbetçi. Kahvaltımızı yaptık, annem suyun başında aşağıda. Şimdi kara gidiyoruz. İnşallah orada da çekeceğiz. Biraz yorulacağız ama inşallah başaracağız yani. Ümit ediyoruz. Evet. Şu an biraz yürüdük bayrağı yukarı. Gördüğünüz yer çeşmeden buraya kadar yürüdük. Yürüyüşe devam ediyoruz. Hafif rüzgar esiyor ama şansımıza güzel bir hava var. Karı indireceğiz. Niyetimiz Kayseri'ye de götürmek. Ee, pek kalacağını düşünmüyoruz sıcaktan da. İnşallah bir deneyeceğiz şansımızı. Karşı gördüğünüz bizim köyün meşesi. Kısa parmak, uzun parmak, çamurlu ve cılcıla. Sonra Maşat'a doğru yol gidiyor. Şu anda düne göre Süleyman Kaya mevkisinde kimse yok. Bir biz geldik. Bize yaylanın çeşmesine çıktık. Orada bir kahvaltı yaptık. Arkadaşlar inşallah karnımızı doyurup köye öyle gideceğiz. Evet, kara doğru yürümeye devam ediyoruz. Orada tekrardan inşallah yine çekeriz. Buyurun. Evet, e, şu anda karı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bayağı yürüdük. Yorucu bir yolculuk. Biraz yorulduk ama değdi. Kar iki kısımda biraz kalmış. Çiçekler, karın altından çıkanlar çiğdem e, değil ama karın altından çıkan renkli çiçekler var. Onlar hep buralar dolu. Hava burada biraz daha iyi. Derenin içi olduğu için fena değil. Emre abi aşağıyı da göster. Çıktığımız yüksekliği görsünler. Az daha çıkacağız ama şu anda bayağı yükseldi yani. Rakım burada iyi. Fena değil. Hatta Değirmentaşı'nın dağlarının uçlarını görüyoruz. Oralarda da karlar var. Oralar tabii buradan daha yüksek, soğuk yerler. Çıkışımıza devam ediyoruz. Karın başına da çekeceğiz. Evet. Menzile vardık. Menzil karın olduğu yerde geldik. Şu an karın başındayız. Güzel bir yolculuk oldu. Şükür sağ salim geldik. Şimdi sizler için de karın tadına bakmış olalım. Sizler için şöyle bir, bir tutam bir kar yiyeyim. Fazla da heveslendirmek istemiyorum ama sadece görün diye çekim yapıyoruz.
Harika. Mükemmel. Ee, birazını götüreceğiz. İnşallah eritmeden götürebilirsek köye. Kayseri'ye getirme niyetimiz var. Dolaba koyup getirelim dedik. Birkaç kişi de istedi. Onlara da ulaştıralım. Erimeden götürürsek. Biraz biz burada yiyeceğiz. Ee, yani bayağı yiyeceğiz. <laughs> Öyle diyebilirim. Bir üstte daha var. Orada biraz daha beyaz duruyor karı. Buranın tabii ki üstüne kar eri eri üst üste biraz batırmış ama üstünde de gördüğünüz gibi küçük ayak izleri var. Hayvan izleri. Ya tilki ya tavşan, ikisinden biridir ama artık hangisi ise. Çekimin burada sonuna geldik. Ee, iki yıl önce Küçük Palta'ya gitmiştik, çekmiştik. Bugün de buraya kara geldik. Bir dahaki çekimleri takip etmenizi isterim. İnşallah bir dahaki sefere daha değişik yerlere, daha güzel yerlere gidip size göstermek için çabalayacağız. Teşekkürler bizi izlediğiniz için.